Herkese merhabalar, mutlu günler diliyoruz. Yeni bir programda, yeni bir heyecanda Gürcan Bilgiç'le Derecede Sansürsüz Futbol'da sizlerle birlikteyiz. Gürcan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Emre, iyi misin?
İyi abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Her şey yolunda.
Abi çok yoğun hafta geçirdik ya.
Evet, müthişti. Önce Aziz Yıldırım, sonra kongre.
Yani sonra kongre, Ali Koç'un konuşmaları, ardından oy kullanımı. Ben en çok şeyi merak ediyordum. Katılımın ne kadar olacağını. Fakat Aziz Başkan bir gün ortalığı dağıttı. O dağıtmanın sonucu Fenerbahçe taraftarı geldi. Ortalığı tekrar toparladı.
Ali Koç'a sahip çıktı.
Aynen. Ve mesela şey günü program yapmıştık. Perşembe akşamı.
Hı hı.
Çok sertti konuşmaları Aziz Başkan'ın. Yani hakaretamiz kelimeler kullandı. Küçümsedi, dalga geçti. Yani ve kimse bunu onaylamadı. Çok ilginçti. Yani o akşam, o gün toplantı sırasında ve sonrasında baktığın zaman sosyal medyaya 10 mesajın 7'si 8'i kınıyordu bu konuşmaları. Ki orada yani Cuma günü kongreye geleceğim deyip gelmemesinin nedeni de o havayı alması, o tepkiyi hissetmesi olarak yorumluyorum.
Bence çevresindekiler de o tepkiyi verdi. Çünkü dikkat edersen konuşmaya başlarken önümden okuyacağım dedi. Bir metin vardı. Sonra metni bıraktım ya, ben doğaçlama yapacağım dedi. Çünkü herkes o metni okuyacağını zannediyordu. Hatta bende fotoğraflar var, arkadaşlarla paylaştım. Ben çok erken gittim Çırağan'a. Ve yaklaşık olarak saatler 8.30 gösterdiğinde odada oturmuş tek başına çalışıyordu Aziz Başkan. Hatta selamlaştık, Emre hoş geldin dedi. Ve çalışmaya devam etti. Ben fotoğrafını çektim. İki poz. Hatta benden bir gazeteci arkadaşım Tahir abi istedi. Versene bak, çok enteresan bir fotoğrafmış dedi. Ona gönderdim fotoğrafı. Sonra herkesi dışarı çıkarttılar hani olmasın diye. Bir de Süleyman abi yakalamış. Süleyman Arat öyle bir fotoğraf. Hürriyet'te kullandı hatta. O metinden saptı. Bunlar konuşuldu. Bence çevresindekiler de rahatsız oldu.
Abi bak, ben onu eleştirdim kendi YouTube sitemde.
Hı hı.
Bu yapılan konuşmayı. Altına bir izleyicim yorum yapmış. Gürcan abi diyor ya da Gürcan Bey diyor. Fenerbahçe taraftarı başkanını korur. Virgül yapmış. Eski başkanından da korur diyor.
<laughs> Ya güzel.
Yani ve bu kadar birlikteliğin istendiği, böyle bir sinerjinin yaratılmasının istendiği bir dönemde istemiyor yani. Taraftar Aziz Yıldırım'ı da çok seviyorlar. Yani onun yaptıklarını, işte fedakarlıklarını, tavrını, ama Ali Koç'u da çok seviyorlar.
Tamam, ikisini de çok eleştiriyorlar. Beğenmedikleri yönleri var. Başarısız buldukları yönleri var. Ama seviyorlar bu iki figürü de. Ve o ikisini karşı karşıya değil yan yana görmek istiyor Fenerbahçe taraftarı. Ve dedim ki Ali Bey ben yerinde olsam Ali Bey'in dedim. Yarın sert bir konuşma yapmam dedim. Yani bu taraftar bu hissini iyi algılaması lazım dedim. O seviyeli bir kızgınlıkla yaptı konuşmayı. Gerçekten seviyeliydi ama çok kızgın, çok öfkeli, çok sert, ithamlar da barındıran. 3 kere meydan okudu. Yani adamsan mahkemeye verirsin dedi. Mahkemeye vermeyen cimbomlu olsun dedi. Basketbol yapacaksınız, getirin dedi önerilerinizi dedi. Masaya koyalım, konuşalım dedi.
Televizyona çıkalım dedi.
Televizyona çıkalım. Yani 3 kere meydan okudu Aziz Başkan'a. Ve her şeyden öte konuşma bittiğinde tamam karşılıklı intikam duygusu, işte etekteki taşların dökülmesi hepsi vardı ama konuşma bitiminde esasında karşımızda kendisine yapılan suçlamalara cevap veren birisi yoktu. Makamını korumuş, makamının saygınlığını yerle bir edilmesini engellemiş.
Gözetmiş.
O makamda duran, yani Fenerbahçe Başkanlık koltuğunda oturan kişiyi kimsenin tehdit edemeyeceğini, küçümsemeyeceğini göstermiş bir figür olarak bitirdi kongreyi. Bence Cuma günü Ali Koç. Yani o gün gerçekten Fenerbahçe Başkanı oldu. Çünkü o güne kadar Aziz Yıldırım'ın yönetiminde görev yapan birisiydi. Aziz Yıldırım'a karşı kongre kazanmış <clears throat> ama onun başarılarını elde edememiş. Hatta dönem içinde ben kulübü kurtarmaya geldim. Yani mali olarak düze çıkarmaya geldim diye eleştiren bir kişiydi. Sürekli Aziz Yıldırım'ın gölgesi vardı üstünde. Ona karşı yapılan yorumlarda keşke Aziz Başkan kalsaydı diyenler vardı. Bunların hepsini sildi süpürdü.
Sen Sayın Başkan'ın söylediği Fenerbahçe'nin eski başkanı bizim başarısızlığımızdan prim yapmaya çalışıyor fikrine katılıyor musun?
Ben katılmıyorum. Yani hiçbir Fenerbahçe'nin hele bir başkanlık yapmış birisinin böyle düşünmemesi lazım.
Peki SPK şikayeti?
Ama hayır, onlar zaten olacak şey değil. Yani burada normal bir akıl yok. Yani bir Fenerbahçe başkanı çıkıp elimize bayrakları aldık, salladık, şimdi ne yapacağız der mi? O ne yapacağız kelimesinin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Siz de biliyorsunuz yani. Der mi böyle bir şey yani? Orada akıl gitmiş, öfke, intikam duygusu, ego. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. Zaten bu cümle nedeniyle seçimi kaybetti. %80'e %20 ya da %78'e %22.
Aziz Yıldırım. Ve hala aynı yerde gidiyor.
Sen
Burada tamamen kulüp bazında değil, kişisel bazda Aziz Yıldırım'la Ali Koç'un kavgasını seyrettik. Tıpkı önceki senelerde Ali Şen'le Aziz Yıldırım arasında olduğu gibi.
Alişen.
Ama Ali Şen şöyle bir şey demişti. Benden daha iyi başkanlık yaptı demişti.
Peki kısa sorularla böyle kısa kısa bir sürü soru var aklımda.
Tabii.
Hemen sorayım mı? Bir, eğer aday olmayacaksa neden bu açıklama Sayın Yıldırım'dan?
Bence olacak. Yani planı o.
Bundan sonra.
Oydu. Yani bundan, yani o taraftar tepkisinden sonra, yani o kongreye 7000 kişiden gidip tek adaylı bir kongrede Ali Koç'a oy vermesi ya da vermemesi hiç önemli değil. Çok ciddi bir şekilde Aziz Başkan'a karşı tepkidir. Bak benim burada da konuştuk çocuklarla. Benim de birçok arkadaşım var, senin de vardı. Gideceklerdi kongreye, beyaz oy atacaklardı.
Evet.
Kardeşim bu 3 sene biz seni beğenmedik. Bu 3 sene başarısızsın. Yani tepki göstermek adına beyaz oy atacaklardı. Aziz Başkan'ın konuşmasından sonra hepsi gitti. Ali Koç'a oy verdi. Ali Koç'a oy verdiği gibi kongreye gitmeyecek en az 2-3 bin kişi de kongreye gitti.
7.000 kişi diyorlar. 6.000 küsür kişi.
6800, 7000 diyelim ona.
Piyasada biraz 20.000 kişi gitmedi falan gibi böyle enteresan.
Yok, 20 bin küsur kişinin oy kullanma hakkı vardı.
Aynen. O.
%23 yüzdeye vurduğumuz zaman ama tek adaylı bir kongrede.
İyi rakam.
Yani şeyin şartları çok müthiş rakam.
Ali Koç kredibilitesi bitmiş bir başkan mı?
Aziz Bey'le beraber aksine güçlenerek girdi, biliyor musun?
Seneye seçim olur mu Fenerbahçe'de?
Yani bu şeye bağlı.
Başarısız bir
Yani başarısızlık da değil. İnsanların ne gördüğüne bağlı. Ortada bir takım vardır, dibine kadar oynuyordur, iyi mücadele ediyordur. İnsanlar kendi hislerini, kendi duygularını o takımda görüyorlardır. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şampiyon olmasa da bir sıkıntı olmaz. Problem şeyde çıkar. Vazgeçme olursa, tırnak içinde o ruhsuzluk olursa, o mücadelede bir eksiklik olursa problem orada çıkar yani.
yeni yönetim bizim yayınımıza katıldı. Değerlendirmelerde bulundu. Yeni yönetime baktığında ne görüyorsun? Bir daha sert muhalefet bekliyor musun? Ben öyle bir izlenim aldım Sayın Ali Koç'tan.
Yok, şimdi Ali Koç şeyi bekleyecektir.
Yani muhalefetten kastım şu, kendi içinde değil Fenerbahçe'nin. Dışarıya, mesela TFF'ye, mesela hakemlere.
Tabii tabii. Yani daha sert olacaklar. Bunun mesajlarını da verdiler.
Hı hı.
Ve taraftar da camia da bunun peşinde. Yani bu sefer kolay lokma olmayacaklar. Öbür taraftan Aziz Başkan'ın yaptığı Nihat Özdemir açıklamalarıyla birlikte Nihat Özdemir de bir hedef haline geldi. Acaba ne yapacak diyor şimdi Fenerbahçe taraftarı. Çünkü şu da belli oldu son kongrede. Nihat Özdemir artık Fenerbahçe kongre üyesi değil.
Yani bir tartışma yaşanmıştı biliyorsun. Çık dediler ki 2011 şampiyonu Fenerbahçe'dir dediler. Bir inatlaşma oldu ki bence yanlış anlaşılmalardan çıktı. Haysiyet divanına verdiler Nihat Özdemir. O da kulüpten istifa mektubunu gönderdi. Kabul edildiği anlaşıldı. Ali Bey'in açıklamalarıyla bunun kabul edildiği anlaşıldı. Şimdi federasyonu yönetiyor Nihat Özdemir ve Ali Koç döneminde de en çok federasyon tarafından problem yaşayan, hakemler tarafından problem yaşayan kulüp Fenerbahçe.
Bir şeytanın avukatlığını yapayım mı? Nihat Özdemir Aziz Yıldırım'la birlikte çalıştı. Aziz Yıldırım'ın telkini var mıdır Nihat Özdemir'in Fenerbahçe'ye karşı olduğu düşünülen bu tavırda?
Ya
Ya da böyle bir tavır var mı Sayın Başkan'da, TFF Başkanı'nda? Sen görüyor musun?
şimdi ben olumlu bir tavır görmüyorum. Zaten olması da çok mümkün değil iki tarafın birbiriyle olan münasebetleri açısından. Ama kurumlar açısından olmalı. Ben şunu sordum ya. Emre sana da sorayım. Sana sormadım bu soruyu.
Sonra hazırım.
Hazır mısın? Geçen sezon, geçen sene, tamam mı?
Şöyle dik oturayım, heyecanlandım. Hı.
Haziran ayında Futbol Federasyonu işte Mali İşler Komitesi dedi ki Fenerbahçe kulübüne senin bu sezonki bütçen, yani 2020-2021 bütçen 20 milyon euro dedi.
Harcama limiti. Harcama limiti yani herkesin bildiği.
Bütün para.
Tabii.
Yani bu demekti, şu demekti bu. Transfer falan yapmayacaksın. Yapmadığın gibi elindeki oyuncuları da sat. Çünkü bu 20 milyon euronun içinde hepsi var biliyorsun.
Hı.
Maaşlar, çalışanların maaşları, bahçe, bakımı, saha bakımı, seyahatler falan hepsi var. Sence Aziz Yıldırım olsaydı başkan diyebilir miydi onu?
Bir sıfır fazla olurdu.
Demek ki kurumsal bir olay yok burada.
Tabii canım.
Tamam mı? Yani abi herkes bunu sordu.
Kişiselleştirilmiş bir tavır var.
Bunu da dillendirdim. Burada da dillendirdim. Kendi YouTube kanalımda. Yani o nedenle Futbol Federasyonu'nun icraatta da vereceği kararda, hakemlerin tavırlarında elbette hata yapılacak. Hata olacak. Herkes hata yapıyor. Fakat bu hatalar Fenerbahçe'ye karşı olduğumuz silsile halinde geliyor. Ali Koç şurada haklı. Bütün gri pozisyonlar bizim aleyhimize yorumlandı. Bir tanesi hariç dedi. Antep maçını gösterdi. Haklı. Mesela
Peki buradan bir yola çıkayım mı ben? TFF şimdi başkanlık seçimine gitmek zorunda. Biliyorsunuz olimpiyatlar gerçekleştirdikten sonra 6 ay içerisinde federasyonlar başkanlık sürecini başlatıyorlar. Bir değişim bekliyor musun?
bekliyorum ben.
Özellikle Fenerbahçe kanadının itici gücüyle.
Yani Nihat Bey'in devam edeceğini düşünmüyorum.
Spor AŞ kurulur mu sence? Yani Spor AŞ'den kastım şu: Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bağımsız olarak Kulüpler Birliği'nin çatısı altında kurulması düşünülen İngiliz modelinde olduğu gibi bir AŞ, onun başına da 3 tane CEO gelerek Kulüpler Birliği kendi malını kendi mi pazarlar?
Yapması lazım.
Değil mi?
Tabii.
Yüksel Yalova bizim yayına katıldı Sayın Bakan. Bunları anlattı detaylarıyla.
Yani yapması lazım. Şu bir realite ya. Yani burada Türkiye'de Kurumlar belli siyasetin de baskısı altında, bakanların da, milletvekillerinin de baskısı altında, birçoğu iş adamı, yani dışarıdan çok etkileniyorlar. Kulüplerin yani bu şey olayında, mesela beyin olayında,
Kriz orada yanlış yönetildi mi sence?
bak beyin olayında iki taraf birbirini yaşatmak adına bazı fedakarlıklar yapabilir. Krizler var. Yani beynin de para kazanması lazım ki kulüplere para versin. Yani pandemi gelmiş, işte dolar çıkmış, şudur budur. Yani onlar da belli krizlerde taraflar birbirlerine jestler yapabilir, destekleyebilir. Ama şartnamede yazan teminat mektubu verilmemişse bu başka bir şeydir. Yani şartnamede 150 milyon dolar teminat mektubu yazıyor, öyle bir mektup yok. Ya bu ne demek ya? O başka bir şeydir. 500 milyon dolara yapılan ihale bugün 250 milyon dolar. %50 düşmüş.
Belki o zaman başka biri alacaktı bu ihaleyi.
Yani o nedenle mesela Kulüpler Birliği kendisi yapsaydı bu organizasyonu belki bu tavizleri vermeyecekti. Belki daha farklı pazarlıklar yapabilecekti ya da daha farklı refleksler gösterebilecekti yani.
Yayıncı kuruluş sanki Türkiye'den çıkıyor gibi. Mesela Şampiyonlar Ligi'ni, Avrupa Ligi'ni Exxen aldı.
Valla ben bir arkadaşımla konuştum. Önümüzdeki sezon Bundesliga'yı almış.
Hmm.
Beyin. Yani böyle atak böyle şahinse diyor bir kurum.
Ama İtalya Ligi'ni kaybetmiş mesela.
Ama kurum çıkacak. Yani Türkiye'ye yayın haklarını almış Bundesliga'dan.
Hmm.
Çıkacak bir kurum bunu yapmaz dedi. O da televizyon camiası.
Peki İtalya'yı kaptırdı, Şampiyonlar Ligi'ni kaptırdı, Avrupa Ligi gitti, Konferasyon Ligi gitti.
Evet. İşte ona refleks olarak da gitti. Yani bu para harcamaktır. Niye çıkacak bir adam niye para harcasın ki?
Belki lig birazcık daha Avrupa, mesela İspanyol modelinde vardı o. Ben yıllarca hani bunların pazarlamasında da yer aldığım için mesela İspanyol modelinde farklı kurumlar arasında paylaştırılmıştı takımlar.
Hı hı.
Daha çok gelir elde ediliyordu.
İkiye bölünmüştü falan yani.
Aynen, belki böyle bir şey yapılabilir. Yani beIN Sports olur, Exxen olur. Mesela Exxen işte interneti yayınlamalarını gerçekleştirir. beIN dijital platformu, bir başkası farklı bir platformu, bir başkası mesela 3 dakika.
Hepsi zaten ayrı ayrı satışa çıkmıyor mu onların?
Tabii, yani şimdi tabii hepsini bütün alıyor. Ama bence ayrı ayrı pazarlanırsa birisi mesela TRT açık kanalda 3 dakikalıklarını alır. Atıyorum TV bu 10 dakikalık özetini alır. İşte D-Smart der ki ikinci tekrarını alır.
Neyse o bizim konumuz dışında ama bu işin profesyonelleşmesi lazım.
Yani onlar onların bileceği iş.
Endüstri diyoruz ya.
Sana kritik bir...
Emre bak 20 tane kulübümüz var değil mi şu an Süper Lig'de?
Ha, buyurun. Evet.
20 tane de başkan var.
Evet.
Bu 20 kulübün en küçüğü, en az bütçesi olanının 20 milyon doları var. Garanti.
İşte 10-12 daha lige girerken alıyor. İşte saha gelirleri, reklam gelirleri, yok şudur budur. En kötüsünün 20 milyon doları var. Hangisinin ya da kaçının başkanı yılda kendi işinde 20 milyon dolar kazanıyor, çeviriyor? Çünkü 20 giriyor, 20 de çıkıyor yani. Totalde 40 milyon dolar dönüyor.
Çok zor.
O nedenle bu işin, yani endüstri diyorsan bu işin profesyoneller tarafından yönetilmesi hem hesap verme adına, hem devamlılık adına, hem dedikoduları bitirmek adına çok önemli.
Kongrede benim aklımda kalan böyle yine çok kısa kısa birer cümleyle gidelim mi abi? Çok soru var çünkü. Bir, rakamlara baktım ben. Fenerbahçe her yıl zarar ediyor. Nasıl kâra geçecek?
Bu yok, o geçmeyecek.
Geçemeyecek ya da.
Sadece zararı azaltacaklar. Diğer kulüpler de öyle. Yani bu kulüplerimizin bu şartlarda bazı mucizeler gerçekleşmezse, yani Samandıra'dan petrol çıkmazsa falan, aynı şey Galatasaray için de falan da geçerli.
Peki tüm
Kâra geçmesi mümkün değil.
bu borçlanmalar artmasına rağmen mesela Galatasaray da bunu yapıyor, Beşiktaş yapmıyor ama Fenerbahçe yapacak. Samandıra'nın dışında farklı bir tesis kurma çabasında 4 milyon, 4 kilometre ötesinde gerek var mı?
Var. Var yani o bir hedef, o bir vizyon, o bir rüya. Yani 8-10 tane futbol sahasının olduğu. İşte oyuncuların en küçüğünden en büyüğüne, A takımına kadar birlikte
Samandıra ne olacak?
yaşayacağı binanın olduğu. Ya Samandıra zaten kiralık bir yer.
Ben onu bilmiyordum ben.
Ya Fenerbahçe'nin malı değil Samandıra. O hazineden neyse yani işte 40 yılın 50 yılında falan kiralanıyor ya. Öyle bir yer yani. Samandıra. Ha, bu Fenerbahçe'de olduğu sürece sürekli kiralanır. Yani o iş uzatılır malı gibi görülebilir. Orada bir problem yok ama Samandıra'yı da başka bir aktivitede kullanırsın veya geri verirsin yani.
Ali Koç sert miydi? Az önce söyledin, seviyeliydi. Özür diledi birkaç kere seyirciden. Ama sence bu konuşmayı yapmalı mıydı? Kendisi hani
Ben yapmamalıydı diye düşünüyordum.
yapmazsam işte müşkül duruma düşmüş gibi algılanır dedi.
Ben yapmamalıydım diye düşünüyorum. O da bir tarzdır. Ama bu konuşmayı yaparak, makamını koruyarak Fenerbahçe taraftarının gözünde gerçek başkan oldu. Ben ona inanıyorum.
Şimdiye kadar değil miydi?
Daha naif, daha kibar, daha mavi yakalı, beyaz yakalı.
görüntüsü nedeniyle herkes şunu diyordu: bu bizim hakkımızı savunamaz. Baksana insanlar ne yapıyor, ne ediyor falan. Yani o alıştığımız bilinen ve 20 yıllık Aziz Yıldırım şeyine, jargonuna alışmış Fenerbahçe taraftarı için tırnak içinde biraz kibar kaçıyordu. <clears throat> Artık kaçtığını düşünmüyorum. Yani bunun tersi fena diye düşünüyorlardır yani.
50 liralık aidat 500 lira oldu.
Çok arttı. Normal gibi bakılabilir. Ama 250-350 bence daha doğru bir rakam olurdu. Daha sonra yürüselerdi daha iyi olurdu.
Genel yapıyla kongreye 1-10 arası, 10 iyi 1 kötü. Kaç puan?
Bu kongreye 7 veririm.
Evet. Aziz Yıldırım'a?
Aziz Bey yani benden 3 alır yani.
Ali Koç?
O da 6 alır.
Genel yönetim?
Seçilen isimler mi? Şimdi bu isimlerden bir Ömer Bey'i tanıyorum, Temelli'yi.
Aziz Yıldırım döneminde de vardı.
Yani ötekileri de tanıyoruz da Ömer Temelli Aziz Yıldırım döneminden yana çok böyle hakikaten baba yöneticidir. Yani yangın anında kırınız yöneticisidir. İnisiyatif kullanır, çözüm bulur, stadı yönetmiş. Yani taraftar konusunda falan da çok büyük tecrübesi var. Çok doğru bir seçim. Ahmet Ketenci doğru bir seçim. Onda hem siyaset dünyasında hem futbol dünyasında bayağı tecrübesi var. Mesela Ruşen Çetin 1907'nin başkanıydı. Yani bugüne kadar birçok branşın sponsorluğunu üstlenen bir kurumdan geliyor. O nedenle o da etkili olacaktır. Kemal Danabaş geçen yönetimde de vardı. Tribünden gelen bir isimdir Kemal Danabaş. Fenerbahçe tribünlerinden. Alper Pirişen zaten vardı. Bu işleri öğrenmeye başladı. Hüseyin Aslan enteresan. Ben ilk defa duydum. Türkiye'nin en büyük müteahhitlerindenmiş. Öyleymiş. Fakat daha detaylı araştırdığımda yani ODTÜ'yü inşaat birincilikle bitirdi dediler. Yani bizi seyreden gençler de var. ODTÜ'ye girmek zaten bir şeydir yani, bir hafif zekayı olmak lazım.
Vizyon.
<laughs> Senin benim gibi o insanlar girmiyor oraya. Oraya farklı zekalar giriyor ODTÜ'ye.
Estağfurullah ama ODTÜ'de ders vermişliğim vardır bak.
Bir de bunu ders vermezsin, ders alırsın ODTÜ'de biliyorsun. <laughs> Bir de bunu bölümünü birincilikle bitireceksin.
He.
Böyle bir insan var. Hiç tanışmak isterim kendisiyle. Geçen yönetime göre daha şahin bir yönetim olduğunu düşünüyorum şu anda.
Abi ilk bölümü noktalayalım mı?
Olur.
Efendim ilk bölümü noktalıyoruz. İkinci bölümde keyifli bir sohbetle yine birlikte olacağız. Mesut Özil üzerine kurulacak bir takım mı? Nasıl bir takım olacak? Birazcık futbolu, futbolcuları, saha içini ve seyircinin beklentilerini konuşacağız. Lütfen ayrılmayın. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın.